Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber yeni aldığımız arabayla abimden gizli araba çek araba videosu çekeceğiz.
Bugün sizlerle babama videosu çekeceğiz. Hadi oynaya başlayalım.
Şimdi alalım.
Hadi.
Ablacığım ben onu süreceğim.
Şimdi salonda oynayacağız.
Ya araba çalışıyor. İnanmıyorum. Jet gibi. Şimdi ablacığım sen yap. Ben Hayır.
Sen Legoları yap, ben şey yapayım. Hayır sen.
Baba kim yapsın?
Evet, önce biriniz yapın, daha sonra diğeriniz yapsın.
Tamam, ilk önce Fatma
Ya ben yapayım.
Hadi bakalım.
Zehra.
Dakika tutayım. Ee, başlar.
Hadi Legoları koy, hızlı koy.
Şimdi bir tane. Dur. Biraz.
Jetta, bizim araba Jetta.
Ablacığım birazcık büyük yaptım. Hakkını helal et ha.
Helal olsun. Şunu biraz şöyle yapalım.
Kim oynayacak şimdi ilk?
İlk ben.
İlk ablam oynayacak, sonra ben oynayacağım.
Başarabilecek misin? Şey,
Hadi başlayalım.
Başlayacağım.
göster nasıl yap yapacağını bir göster arkadaşlarına.
Şimdi arkadaşlar burası sağ, burası sol, burası buraya çarptığımızda öne gidiyor.
Şu arkaya çektiğimizde
Burası ise arkaya gidiyor.
Oradan ne, ne yapacağını onu da anlatsana.
Bunlar buradan geçireceğiz. Buraya geçirdiğimizde bu Lego alacağız.
ablacığım şu çok uzunmuş.
Buradan böyle tek tek geçireceğiz. Geçirdiğimizde de puan kazanacağız.
Babacığım sen şuraya geçebilirsin. Herkes her puanı her bunlardan geçtiğinde bir puan kazanıyor, iki puan kazanıyor.
Şimdi arkadaş,
Hadi yap bakayım.
şimdi arkadaşlar başlıyorum.
Arabayı oradan al. Düz koy ki. Böyle böyle yapacaksın değil mi?
Hayır.
Evet, şöyle aralarından
Böyle,
Tamam.
geçireceğim.
Arabayı oradan başlat.
böyle, böyle, böyle.
Oradan mı başlatayım?
Ha, elinle al da.
Oraya başlatayım. Şöyle şöyle.
Hadi abla.
Evet, çok başarılı.
Evet, birincisi oldu.
Birinci yer başarılı.
Sen de şuraya geçsin. Ha. Evet. Bir başarılı.
Bir puan kazandı ablam.
Bir puan kazandı.
Diyelim.
Şimdi arkadaşlar
Abone olmayı unutmayın.
abone değilseniz çabuk abone olun.
İki şey. İki şey. Tık tık. Bu kadar. Ablam her bu legolara derse üç, üç canı biterse üç canı
Legolara değerse kaybediyorsun değil mi Zeynep?
Evet, üç hakkım var.
giderse abla yine biraz.
Evet.
Bak Ay ablacığım yavaş gelecekti. Aa, bir hakkı gitti.
Bir hakkım gitti.
İki hakkı kaldı.
Şimdi şimdi geçiyoruz.
Aferin.
İki taraftan da geçtik.
Bir puan kazandı. Şöyle geçmiyorsun.
Buraya da geçtik.
Evet.
Aa!
Aa, bitti. Şimdi bir drift at bakayım Zeynep.
Son bir hakkımız.
Bir drift atsana.
Tamam.
Drift attırabilecek misin? Wow, harikasın.
Ablacığım yavaş.
<laughs>
Beni ezecektin.
Çok güzel güzel.
Şimdi ikinci partide abone olmayı unutmayın.
Sıra sende Fatma.
Sıra sende Fatma Zehra. Şimdi ben yapacağım.
Al bakayım ablacığım. Hadi ablacığım.
Şimdi sende.
Şimdi
Ama benim bir hakkım daha vardı.
Evet, Fatma direkt geçiyor mu? Geçebilecek. Oo, helal olsun.
Wow.
Geri geri de girebilirsin ha Fatma.
Şuna Geri geri gidip ben Lego'ya çarpar.
Öne git bence. Bence öne git. Tamam, birden geçtin. İki. Düz git bence. Şuraya gideceğim. Dön dön.
Sola çevir.
Wow, harikasın dostum.
Wow. Bana ver.
Sıra işte.
Ha gel. Düz git Lego'ya çarp.
Oo, süpersin.
Hayır ya. Aa, bana gidiyor.
Evet, son üç Fatma Hanım. Evet.
üç hakkım var daha.
Tamam, üç hakkım var. Ablan yapamadı.
Wow.
Ya bir hakkım
Evet, geç.
Bir hakkım gitti.
gitti ya.
Tamam.
Şöyle çık.
Şimdi buradan buraya yapıp
Gir oradan, gir oradan, gir, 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 gir. Dön, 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 dön.
yes.
Wow.
Hayır ya.
Al bakalım ablacığım.
<laughs> Son, son bir tane kaldı. Eğer bunu da tamamlarsan
Yuppi kazandım.
git hadi, gidiyor ve bitti.
Hayır.
Şampiyon Fatma Zehra.
Fatma.
Havva Fatma şampiyon oluyor. Tebrik ederim.
Adımı bilmiyorsanız aşağıda var.
Düşünce. <laughs> Düşüncelerini alabilir miyim Fatma Hanım?
Yani iyi oynadım. Bir hakkım gitti.
Tebrik ederim seni. Araba güzel miydi?
Çok güzeldi. Abimden gizli kullandık.
Abimden gizli yapıyoruz.
Sakın söylemeyin abime.
Ama ben bunu YouTube'a atınca görecek abi.
Ne?
Gelmez. Hayır.
<laughs> Hadi.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yani Dindok.
Bu kızlar sizin desteğinize ihtiyacınız var. Bay bay.
İki şey tık tık.
Bitti.